Onun için kim din adına konuşuyorsa Kur'an'ı konuşmak zorundadır. Ama prim yapmıyor. Kur'an'ı konuşmak prim yapmıyor. yapmıyor. Televizyonların reyting sıralamalarında hikaye ve masallar ilk sıraları rakipsiz bir şekilde geçiyor. Masal anlatıyor işte. Masal, hikaye. Hepsi bundan ibaret. Ramazan'da dinlediniz. Size bir tane hikaye anlatayım. Ben de anlatırım. Ayıp ettim. Ben geri zekalı değilim. Hikaye anlatmak işin en kolayıdır. Anlatayım size bir salime hikayesi. Bak nasıl ağlıyorsunuz. Allah Allah. Sümük göz yaşı karışsın birbirine. Yalan. Dibinden başına kadar. Yalan. Ağlıyor. Anlatan da ağlıyor. Dinleyen de ağlıyor. Kora halinde ağlıyorlar. Ne alıyorsun kardeş ya? Ne alıyorsun ya? Az bir konuştuğuna bak, az bir dinlediğine bak. Evet. diye bir sahabi varmış. E? Gelmiş peygamberimize demiş ki ya Resulallah benim için Allah'a bir istiğfarda bir, bir dua et. Sipariş vermiş peygamberimize. Demiş olarak ne istiyorsun? Çok koyunlarım olsun demiş. Çok koyun, sürü. E bu bir tane koyunu varmış? Çok sürü istiyormuş böyle. Şimdi tabi onların yaptığını biz de yapmış olacağız ama sonunda bir değerlendirme yapacağımız için bir farkımız olacak yani. Peygamberimiz demiş ona ki bak demiş Sade be yanlış bir şey istiyorsun ya. Daha doğru bir şey iste. Yok yok ya Resulallah ben onu istiyorum. Sürü istiyorum ben. Peygamberimiz de istemeye istemeye dua etmiş. Cenab-ı Hak da anlamamış kimin neyi isteyip istemediğini. Peygamberin gönülsüz olduğu bir duayı anlamamış. Allah-u Teala da anlamadan kabul etmiş bu duayı. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Bunu nasıl anlatırsın ya? Allah-u Teala kabul etti. Aradan kaynadı gitti. Bir süre sonra salebenin koyunları o kadar çoğaldı ki Medine'nin sokaklarına sığmaz oldu. Şimdi bu Medine'nin sokaklarına sığmaz olmamak bir terminoloji. Her yerde bunu kullanıyorlar. Mesela içki yasağı geldiği zaman yani Maide suresinin 90. ayeti geldiğinde öyle içkiler boşaltmış Müslümanlar evlerinden ki Medine'nin sokaklarına sığmaz olmuş. Bunlar ayyaş mıydı? Neden sokakları içki dolduruyorsun? Kafayı mı yedin sen ya? Bunlar bu kafayla bu savaşları nasıl kazandılar da bu ümmetin asrı saadet adını o döneme nasıl verdirdiler? Evleri fıçılarla dolu bu adamlar. Şimdi dünya, peygamberin dediğine çok büyük bir özenle, ihtimamla sarılıyor olduklarını göstermek için ortalığı ayyaş tarlasına çeviriyor. Haberi yok. Kaş yaparken göz çıkartıyor. Aynı salebede de aynısını yaptılar. Birkaç sene sonra Salebe'nin sürüleri Medine'nin sokaklarına sığmaz oldu. Şimdi ben düşünüyorum bir koyun bir senede kaç kere doğuruyor? Bir taneydi bu. Buna lazım 50 sene o sokakların dolması için. 50 sene her senede de 10 kere doğurması lazım ki yani bir sürü olsun. Abartıyor nasıl olsa sürüler sürüler Salebe bir süre sonra vakit namazlarına gelmez oluyor. Yaşlar başlıyor şimdi. Sâlebe namazlara gelmez oluyor. Bir süre sonra geçiyor, artık cumalara da gelmez oluyor. Bir süre daha geçiyor, artık bayramlara da gelmez oluyor. Kaç sene bu ya? Bu kaç sene kardeş, kaç seneden bahsediyorsun? Tamamı bu Medine'nin 10 yıl. Bu Sâlebe de hemen birinci sene dua etmedi herhalde. Birkaç sene sonra idiyse, üç beş senede adamı yaptılar beş yüz yaşında. Devam ediyor. Ölmüyor salebe. Bak şimdi. Ölemiyor bir türlü. Zekat memuru gönderiyor ona peygamberimiz. <laughs> Gönderiyormuş. Zekat memuru gönderiyor. Zekat vermiyor. Salebe. Vermiyorum diyor. Hah. Helak oldu. Şimdi peygamber demişti ya ona güya başta. Doğru bir şey ise helak olursun. Bak peygamberimiz gaybı biliyordu çıktı. Yalan. Yalan o da yalan. Peygamber kaybı bilmez. O da yalan. Devam ediyor. <laughs> Hazreti Peygamber zekatını zekatını alsınlar diye ona gönderiyor adam. Vermiyor. Bir süre sonra pişman oluyor. Şimdi kaç sene geçiyor aradan bilmiyor tabii. Hepsi yaşıyor. O ara peygamberin de ömrü uzuyor. Sahne ki zaten bitmek bilmiyor. Pişman oldu, geldi ki ya Resulallah pişman oldum, aha sana sürülerin hepsi zekat aldı. Peygamber diyor ki biz Müslümanlardan zekat alırız, almıyorum. Ya canım, <laughs> peygamber kendisine mi alacaktı zekatı? Milletin fakir fukaranın hakkını, devletin hakkını peygamber almıyorum diyebilir mi? Kendisine sadaka değil ki bu, milletin parası. Nasıl almaz? Almıyor. Adam vazgeçtim diye, tövbe ettim diyor. Peygamber tövbeyi kabul etmiyor, olmak istiyor. Allah kabul ediyor, tövbe edin kabul edeceğim diyor. Peygamber razı olmuyor, olmaz Kahroluyor salebe. Gidiyor gene sürülerinin peşine. O ara Peygamberimiz vefat ediyor. Hz. Ebubekir halife oluyor. Hz. Ebubekir halife olunca zekat vermek istiyor adam. Salebe Resulullahın almadığını ben de alamam diyor. Evet, tövbe kapısı kapalı. Adam vezeket veremiyor. Gidiyor. O ara Ebu Bekir ölüyor. Hazreti Ömer halife oluyor. O, o zekat işi geliyor ona diyor ki, Resulullah'ın ve Ebu Bekir'in almadığını ben de alamam. Hadi bakalım o da gitti. 3-5 <laughs> sene öyle gidiyor. Hazreti Osman halife oluyor. Bu Hazreti Osman Halim senin bir adam. Telefonunuzu kapatın da bunu yarım saattir çalıyor ya bizim ofrunun şeyi gibi, kemencesi gibi. Anlattım mı size de? Namaz kılarken ya yatsı namazını kıldırıyoruz, üçüncü rekatta telefon çaldı arkadan. Ben imamlık yapıyorum, telefon adam gibi çalmıyor, yüklemiş oraya kemenceyi, kemence çalıyorlar. Biz Trabzonlu adam kemenceyi duyduk mu bir tane iki tane sabrederiz ama üçüncü de sabredemeyiz. Gözünü seveyim yani kapat şu telefonu diye içimden geçiriyorum ama ben de namazdayım nasıl konuşayım? Adam bir şey dedi kapattı telefonu. <laughs> telefonu kapattı. Selam verdik dördüncü rekattan sonra. Selam verdik hani bakayım bu kimin telefonuydu ne dedi diye merak ettim. Ayağa kalkmıştı muhtemelen namazı bozuldu da. Ayağa kalktı dedi. Bir Selam verdim bakın kimse ayağa kalkmadı. Hepimiz selam verdik. Ama adam konuştu sesini duydum. Dedim ki bu telefon kimindi? Amcanın biri dedi ki benim. E ne yaptın bir şey yok dedi. Nasıl bir şey yok dedim ya konuşuyordun dedim. Dedim ki, şimdi namazdayım, sana ara beni. Namazına bir şey olmadı mı? Olmadı. Ne dedik, bir şey mi dedik dedi. <laughs> ne var, bir şey mi dedik? Telefon, yani namazdayım, sonra ara beni. Adamın namazı bozulmuyor. Ne dese desin, namazı bozulmuyor. Ne dese eve gidip gelecek gene, namazı bozulmuyor vatandaşın. <laughs> Namazda değil ki. Adam, öl, gelenek, hareket yapıyor. Namazla alakası yok. Geç çıktı namazını yedin dedim ben. Kemenceli namaz mı olmuş? Herkes abdest alsın dedim. Çünkü abdest aldık bir daha kıldım O da olmadı gerçi. İkincisi de olmadı. Çünkü gene onu düşünüyordum. Bir daha çalaza ne yapacağız? <laughs> Namazdayken telefonu kapatmak lazım. Hiç olmazsa camideyken. Sessiz almak bile yetmez. çünkü sessiz alınca titretiyor seni, ürküyorsun. Ne oldu bu, nedir, ne değildir? Yap kapat, onu sonra konuşuruz. Salep'e Hazreti Osman zamanında zekat vermek için geliyor. Geri ölmedi Salep'e bak devam ediyor. Halife hepsi gitti, Hazreti Osman zamanında geliyor. Hazreti Osman diyor ki, alalım artık bunun zekatını, alıyor. Hazreti Osman bu zekatı alınca aslında ne yapmış oluyor? Bak şimdi ne yapmış oluyor? Bir Peygambere isyan etmiş oluyor. Ebu Bekir'i tanımamış oluyor. Ömer'i hesaba katmamış oluyor. Peygamber adına dinde yeni bir kanaat ortaya koyuyor. Peygamberi ezip geçen adamına, adam konumuna geliyor. Bu rivayet başından dibine kadar Hz. Osman'ı karalamak için uydurulmuş bir Şii uydurmasıdır. Bunu anlatmanın ne anlamı var? Bunu anlatırken ağlamanın ne anlamı var? Bunu dinlerken gözyaşına boğulmanın ne anlamı var? Bu şimdi ne demek? sakın zengin olmayın salebe gibi olursunuz e hani el müminül kaviyyü hayrun min müminin daifin idi güçlü peygamber güçlü mümin zayıftan daha hayırlıdır demek ki bu din insanların zengin olmasını istemiyor herkes yerde sürünsün nereden tutarsan eline gelen bir rivayet bunu anlatınca çok hoşuna gidiyor millet Kur'an'ı anlatanlar itibar görmüyor Kur'an'ı anlatmak cihadın en büyüğüdür. Bunu insanlara anlatamadık. Din diye peygamber bile kendine davet edemez. Allah'a davet etmekle yükümlüdür. Onun anlatacağı konular Kur'an diye sınırlanmış, belirlendirilmiştir. Ama gelin görün ki millet memnun olacak diye Allah'ı darıltma yarışmasına döktürdük işi. Kim daha güzel hikaye anlatıyorsa onun sözü itibar görüyor sevgili